Hoş geldin.
Be be. Selam. Sizi İran'da çok lezzetli bir kebapçıya getirdim. Adı Taghbostan. Doğru söyledim mi kardeşim?
Evet.
Evet. Taghbostan'a geldik. Kebap yiyeceğiz ama yemeden önce sizin için de bir çekim yapayım istedim. Buyurun.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Be be. <laughs> Çeşitleri gösteriyorum.
Evet.
Hop. Dökmeden, düşürmeden. O nasıl bir kebap? <laughs> Çok iyi.
Bu ismi dende kebap.
Dende kebap.
Dende kebap.
O
İran'da bir şehir var.
Aha.
İsmi Taghbostan.
Aha.
Kirmanşah.
Aha.
Bu yemek orası yemekti.
Hı hı.
En güzel yemek.
Özel yemeği, özel kebabı.
Evet.
Taghbostan'ın özel kebabı.
Evet.
Şimdi
İran'a gelirseniz buraya gelin arkadaşlar.
Kubide.
O görünüyor mu?
Kebabı kubide. Evet, aç.
Açıyorum ya. Onu kapatabilir misin?
Evet.
O kubide.
Kebabı kubide.
Are. O tavuk.
Tavuk, cüce. Bu da cüce.
O, evet. Kanat. O ne? Biber.
Biber, domates.
Domates. Evet, güzel. Evet. Evet, lütfen. Türkiye'ye selam der misiniz?
Selam, selam.
<laughs>
Çok hoş geldin.
Şimdi ustamız bizim için. <laughs> Yo lütfen. Ustamız bizim için kebapları hazırlıyor.
Hoş geldin.
Be be. Yani normal bir şiş değil arkadaşlar. Kemikte şiş. <laughs> Gördüğünüz üzere. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Heyli kube. Mersi.
خواهش می‌کنم.
Diyorsunuz ki kebabı yedin. <laughs> Finalde mi bize bay bay diyeceksin ama öyle oldu gerçekten. Yani çok lezzetliydi. Hepsi, her şey. Teşekkür ederim. Gerçekten elinize sağlık.
Hoş geldin.
Teşekkür mikonam. Deste der ne konuya. Heyli memnun.
Çok hoş geldin. Çok hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim Farsça çok iyi konuşuyorsun.
Farsçamı da döktürdüm. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.